Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Taksim, otobüs her yerden geçer. Binin abicim binin. Anne Esenyurt'tan geçiyor mu la? Evet abicim geçiyor. Bin abi bin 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 bin.
Abi öğrenci ne kadar?
Öğrenci iki elmas abicim bin abi bin abi. Esenyurt, Taksim, Beylikdüzü, Büyükçekmece.
Aa, Arda orada bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor acaba? Arda kardeşim ne yapıyorsun sen burada?
Esenyurt, Taksim. Efendim birader otobüse mi bineceksin?
Oğlum bu otobüsle böyle ne yapıyorsun sen burada?
Kardeşim ben artık otobüs şoförü olmaya karar verdim. Esenyurt'tan geçer, Taksim'den geçer, Beylikdüzü, Büyükçekmece.
Helal olsun be kardeşim. Alnın teriyle para kazanıyorsun.
Ya kardeşim zırvalamayı kes, otobüse binecek misin?
Yo oğlum nereye gideceğim ben?
O zaman birader kalabalık oluşturma bak. Gözünü seveyim hadi bak şurada o kadar insan bekliyor tamam mı?
İyi tamam be Allah Allah, hadi bekliyorum seni burada, işini bitir de gel.
Esenyurt, Taksim, Beylikdüzü, Büyükçekmece her yere gider abicim. Gel abi gel abi son 5 kişi gelin abi binin abi.
Vay be arkadaşlar, Arda'ya bakın, Arda otobüs şoförü olmuş. <laughs>
Evet abicim bütün herkes otobüse doldurduğumuza göre kaptan ilerleyebilirsin. Hadi bakalım hayırlı yolculuklar. Efendim birader işi bitti şimdi söyle bana.
Oğlum bir şey söylemeyeceğim, ne yapıyorsun diye gelmiştim.
Kardeşim görmüyor musun orada işim vardı ya.
İyi tamam be Allah Allah, sanki bir şey diyorum.
Abicim selamun aleyküm.
Arda ne diyorsun oğlum sen?
Ben demedim oğlum arkandaki dedi.
Arkamdaki mi dedi? Aa, sen ne kimsin oğlum? Bu tip ne be? Tipe bak, çay demle.
Abicim selamun aleyküm dedim ya, Allah selamını niye almıyorsun ki?
Aleykümselam aleykümselam. Sen nereden geldin oğlum buraya? Bu kılık kıyafet ne lan böyle? Sen nesin lan? İn misin, cin misin, şeytan mısın?
Abi benim adım Hüsnü. <laughs>
Hüsnü mü? Ne var Hüsnü? Ne istiyorsun benden?
Abi siz kafayı mı yediniz ya? Niye kaçmıyorsunuz ki?
Niye kaçalım oğlum? Manyak mısın sen? Niye kaçalım söyle.
Abi kız polis bütün köyü yok etti. Ben de kaçtım biliyor musun?
Ne? Kız polis köyüm yok etti. Sen ne dediğinin farkında mısın? Kız polis benim sevgilim.
Abi senin manitan vallahi bütün köyü yok etti. Ben sana söyleyeyim. Belki herkesi öldürdü. <laughs>
Ben sana niye inanayım? Şu tipe kılığa bak. Delisin oğlum sen. Şu kaşlara bak ya. Allah'ım yarabbim.
Abi vallahi yine de bir anlamak sana kalmış tamam mı? Ama yani bütün köyü yok etti. Toskası beni de öldürecekti. Sonra ben de kaçtım, beni öldüremedi enayi. <laughs>
Arda kardeşim ne diyor oğlum bu?
Birader takma bunu, deli bu deli deli.
Harbiden delisin oğlum sen.
İyi bakalım hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs>
Ana manyağa bak la gitti. Aa, telefon çalıyor, kim arıyor acaba?
Aç bakayım birader kim arıyor?
Dur açayım bakalım kim arıyormuş. Alo, kimsiniz?
Benim Gürol, Ahmet abin, kardeşimizi kurtarman gerekiyor. Hayır git buradan seni pislik.
Gelin buraya, öldüreceğim sizi.
Hayır git buradan. Hayır. Hayır.
Ha, Ahmet abi. Ahmet abi. Aa, telefon kapandı.
Birader?
Kardeşim.
Ne oldu? O sesler de neydi? Baba ben gidiyorum.
Hayır olamaz. Ahmet abi beni aradı ve telefonda kız polisin sesi geliyordu. Arda kardeşim. Arda birader. Oğlum nereye gittin, yok mu oldun sen?
Şşş birader buradayım sakın gelme yanıma.
Arda kardeşim burada ne yapıyorsun oğlum sen?
Git git birader. Boğuluyorum. Boğuluyorum birader git buradan git buradan.
Arda çıksana oğlum, boğulacaksın.
Birader birader. Boğuluyordum az kalsın.
Oğlum ne yapıyorsun sen burada?
Kardeşim ben buradan çıkmam, bana ne? Kız polis öldürmeye geliyor bizi.
Harbiden de arkadaşlar deli köylünün dediği doğruymuş. Kız polis bizi öldürmeye geliyor.
Vallahi birader ben buradayım, tamam mı? Git buradan.
Arda gel buraya kardeşim, onu durdurmamız gerekiyor.
Bana ne, ben durdurmam.
Peki kardeşim sen durdurmazsan, ben durdurmazsam, o durdurmazsa onu kim durduracak? Bu vatan bizim hepimizin vatanı. Bu köy bizim hepimizin köyü, anladın mı? Hadi oradan çık ve kız polisi durduracağız ve köyümüzü kurtaracağız.
Doğru söylüyorsun.
Çalışkan sönmez.
Bu da bitmez ulan, hadi yüreğimizi yapacağız.
Şuna bakın arkadaşlar, nasıl da gaza geldi hemen. Aferin be aslan kardeşim benim.
Kardeşim ben evimi yapıyorum bile katman kayısından.
Ben de evimi arkadaşlar yamyam bloğundan yapacağım. Hatta bakın maskem bile var. Hu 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 ha. Bakalım Çalışkan, biz de evimizi yapalım. Evimizi çok güvenli yapmam lazım arkadaşlar. Aklımda çok güzel bir ev var. Görmüş olduğunuz gibi de arkadaşlar ben evimi yamyam bloğundan yapıyorum.
Kardeşim ben de evimi katman kayısından yapıyorum.
Hadi bakalım o zaman kardeşim, en güvenli evi yapan kazansın. Şöyle yapalım bakalım arkadaşlar. Şuraya koyalım. Tamamdır, buraya iki tane koyduk. Buraya da iki tane. Şuraya bir tane. Şuraya da bir tane. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradan yukarı doğru bayağı bir blok çıkmamız lazım. Şöyle birader bu arada hızlı olman lazım. Kız polis her an bizi öldürmeye gelebilir.
Tamamdır birader, ben evimi bayağı bir hızlı yapıyorum, sen de hızlı yap. Ama kardeşim evini güvenli yap, tamam mı? Bak benim evim çok güvenli oluyor. Katman kayısından oğlum.
Katman kayısından mı? İyi, tamam bakalım kardeşim. Sen evini yap, ben de evimi yapıyorum şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar, en iyi ev yapan kazancı tabii ki. Tamamdır, şurasını da şöyle yapalım bakalım. Hop şöyle. Şurayı da yapalım. Bu arada arkadaşlar ben evimin etrafına bir sürü yamyamlardan koyacağım. Yamyam askerleri. Ve kız polis gelince yamyamlara saldıracak. Bu arada kız polis neden böyle kötü oldu? Hiçbir fikrim yok vallahi. Birader sence neden?
Ben de bilmiyorum kardeşim. Kesin içe kötü bir ruh girdi. Çünkü kız polis iyi birisi.
Evet kardeşim, kız polis iyi birisiydi. Neden böyle oldu bilmiyorum. Neden köylüleri öldürmeye başladı bilmiyorum. Ama onu durdurmamız lazım arkadaşlar. Yoksa kız polis bir hepimizin işini bitirecek. Hadi bakalım şöyle. Şöyle koyalım bloklarımızı, tamamdır. Şöyle koyduk. Hop hop şöyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim evim bu şekilde olacak. Bakın şimdi izleyin. Hop şuraya bastık ve buraya da bastık. Görmüş olduğunuz gibi buraya görünmez bir kapı koydum.
Ben de şöyle top atarlarımı koyuyorum.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraya hiçbir şekilde kimse giremez. Vallahi böcek bile, karınca bile giremez. Anca arkadaşlar bu kumanda olması lazım. Bu kumanda tuşuna basıyorsunuz, İçeri giriyorsunuz, basıyorsunuz, tekrardan kapanıyor ve görmüş olduğunuz gibi hiç kimse içeri giremiyor. Çok güvenli oluyor. Şöyle yerleri de arkadaşlar katman kayasına çevirelim ha. Şöyle tamamdır. Ve şimdi de arkadaşlar evimin etrafına lav tuzakları koyacağım. Hadi bakalım şöyle çalışkansı koydum lav tuzaklarımızı. Tamamdır, buraya koydum. Ve sonra arkadaşlar bu tarafa da şöyle koyuyorum. Evet, sonra bu tarafa da koyalım. Tamamdır arkadaşlar, lav tuzaklarımız da hazır. Şimdi de evimin içini yapacağım. Şuraya arkadaşlar sandık koyuyorum. İki tane yatak koyacağım. Ve şöyle gardırop koydum. Şimdi de arkadaşlar bilgisayar masamızı koyuyorum şöyle. Bilgisayar masalarımızı koyalım. Allah, yanlış yere koydum. Şunu şuraya koyduk. Tamamdır. Buraya bir tane sandalye. Ve sonra arkadaşlar bilgisayarımızı koyalım. Buraya Arkadaşlar yemek masalarımızı koyacağım şöyle. Yemek masalarımızda yemeklerimizi yiyeceğiz. Çayımızı içeceğiz. Buraya da arkadaşlar tuvalet koyacağım. Tabii ki de bir ihtiyaç olduğu için tuvalet. Şöyle koyalım bakalım. Bir de peçete koyalım. Sizce arkadaşlar evimin içi nasıl oldu? Bence gayet iyi oldu ya. Tam bir yaşanılabilir ev oldu. Bir de Arda'ya bakalım. Arda ne yapmış acaba? Arda kardeşim neredesin?
Aşağıdayım birader.
Aşağıda mısın? Nerede aşağıdasın? Aa, bu ne oğlum böyle?
Gel gel kardeşim, aşağıya çok güzel bir yer yaptım, görüyor musun?
Vay, yeraltı evi yapmışsın.
Evet kardeşim, buraya yeraltı evi. Şimdi buraya televizyon koyacağım ama buraya sığmadı birader.
<laughs> Oğlum buraya nasıl sığsın, manyak mısın? Of kardeşim daraldım ben burada, git buradan. Yukarı çıkıyorum ben. Aa, nasıl bir ev ya bu? Vallahi arkadaşlar Arda'nın evi de bayağı bir güvenli olmuş da daracık olmuş. Yani şöyle bir şey gerek yok kardeşim. Bana bak, ferah. Oh mis gibi.
Oğlum bu ne be? İçeri ben girip çıkamam. Allah! Yandım lan! Yandım oğlum. Bütün kıllarım yandı ya. Of, senin yüzün hepsi.
Ya kardeşim ben dedim sana atla diye, manyak herif. Buraya giremezsin kardeşim.
Aa bak giremem. Allah yine yandım. <laughs> Yanıyorum yanıyorum.
Buraya birader benim iznim olmadan giremezsin.
Nasıl yani kardeşim, al bak burada bir şey yok şu an. Girerim istediğim gibi. Allah yine düştüm.
Gördün mü? Ama bak kardeşim. Hop ben girdim. Sen giremiyorsun. Ne oldu?
Oğlum burada ne var böyle?
Kardeşim görünmez duvar var, giremezsin.
Yo bak girdim. Oh yine giremiyorum.
<laughs> Yine giremedin.
Girdim.
Ama benim evimi yıktın. Seni geberteceğim lan.
Tamam birader sinirlenme hemen. Hop bak kapattım böyle, gördün mü? Bu arada birader artık bu ev benim.
Ya öyle bir şey yok. O ne lan öyle?
Bu taramalı silah. Adı minigun. Tararım ulan seni, direkt deşik ederim. Fıskiye gibi yaparım seni. Allah şurada tuvalet varmış. Dur bir tuvaletimi yapayım. Aa, aa. Aa, aa.
<coughs> Arda ne yapıyorsun? <coughs> Oğlum ne gibi kokuttun ya?
Oh, rahatladım birader. Oh, oh.
Allah senin belanı vermesin kardeşim. <coughs> Leş gibi kokuttun burayı ya.
Ne yapayım birader, akşam kuru fasulye pilav yemişim.
Ölü gibi koktu, ölü gibi. Allah'ım kusacağım. <coughs> Arkadaşlar leş gibi koktu. Ben şimdi sana yapacağım bilmez miyim? Bekle sen bekle. Şimdi arkadaşlar gideceğim Arda'nın evine osuracağım. Ben de ondan intikam alacağım. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle aşağı doğru inelim. O gitti benim evime osurdu. Ben de şimdi onun evine osuracağım. İyi izleyin şimdi. Oh, oh, oh. Güzelce arkadaşlar pırtlattım buraya. Şimdi buraya gelecek ve boğulacak.
Tamam tamam birader acıdım, hadi ben kendi evime gidiyorum. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Bay bay birader.
Aa şöyle inelim bakalım. <coughs> Lan bu koku da ne böyle? Kusacağım. Aa birader birader kusacağım, şu kapıyı aç.
Yo kardeşim ne oldu?
Oğlum evin içi leş gibi kokuyor.
<laughs> Ne oldu kardeşim? Osuruk mu koktu yoksa?
Evet osuruk koktu oğlum ya. Yoksa sen mi osurdun lan?
Yo,
Ben de osurmadım.
O zaman kız polis osurdu.
Ne, kız polis mi geldi?
Bilmiyorum ki kardeşim, o zaman osurmuştur.
Aa, ben tuvalete oturayım da şöyle yine. Oh.
Arda ne yaptın yine ya?
Kardeşimin korku osuru, korku.
Sizi sonunda buldum.
Ha? Bu sesi ne? Hayır olamaz. Kız polis.
Aa, birader. Oh. Oh, oh, oh.
Arda kardeşim kaka yapmayı bıraktı. Kız polis gelmiş.
Ne? Kız polis mi gelmiş? Bir dakika birader, sonuncusunu yapıyorum. Oh tamamdır, bir tane nerede?
Bak orada kardeşim, kocaman.
Bu ne oğlum böyle?
Ne bileyim kardeşim ben.
Çabuk silahlarını al birader. Ben birazcık daha kakamı yapayım.
Hay Allah senin belanı vermesin. Leş gibi kokuttun burayı ya. Hey kız polis. Merhaba aşkım, nasılsın, iyi misin?
Sizin işinizi bitireceğim.
Bir dakika kız polis, beni dinle. Aşkım beni hatırlamadın mı? Sevgilinim Gürol. Hani çocuğumuz var, adı Alper. Beraber yaşıyoruz.
Sen kimsin? Seni tanımıyorum.
Senin içine girdi böyle be? Şeytan mı girdi? İn mi cin mi girdi? Tövbe estağfurullah.
Aa, canımı sıkmaya başladın. Gel buraya.
Allah arkadaşlar bana saldırıyor. Aa, seni pislik, gel buraya. Olamaz arkadaşlar, sevgilimi öldürmek zorundayım. Ama yapacak bir şey yok. Aa, olamaz olamaz. Aa, gel bakayım buraya.
Aa, seni geberteceğim. Herkese.
Kız polis aşkım iyi misin?
Aa, neredeyim ben Gürol? Neresi burası?
Sonunda eski haline dönebildin. Sana ne oldu? Neredeydin sen?
Aşkım ormana yürüyüşe çıkmıştım. Sonra bir tane su gördüm. O su içtikten sonrasını hatırlamıyorum.
Kız polis eski haline dönüştü.
Merak etme aşkım, sana her şeyi anlatacağım. Sen sadece dinlen. Bir şeyin yok değil mi?
Hayır aşkım ama başım ağrıyor.
Tamam merak etme, sen yatıp dinlen, sana her şeyi anlatacağım. Neyse bakalım canım annem, bizi bugünkü maceramızın sonuna gelin. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kız polisine şeytan girmiş. Biz de o şeytanı öldürdük, merak etmeyin. Kız polisi kurtardım arkadaşlar.
Aa, birader ben tuvaletimi yapıyorum, kusura bakma. Aa, aa.
Evet Arda bildiğimiz gibi her zaman yine kuş beyinli. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün renkleriniz dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla tıkla tıkla. Bak dostum, şu anda ekranda iki tane video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoyu tıkla. Eğer solda çıkan ve sağda çıkan videoyu tıklarsan bütün duaların ve dileklerin gerçek olacakmış. Amin. Görüşkenize bakın. Öpün hepinizi canım alem benim. Bay bay.